Selamlar. Yapay zeka e, artık hayatımızın her yerinde sanki. Kod yazıyor, tasarımlar yapıyor, bizimle konuşuyor bile.
Hı hı.
Paylaştığın materyallerde de görüyoruz. E, bu durum ister istemez şu soruyu getiriyor akla. Peki ben ne yapacağım? Kariyerim ne olacak?
Evet, evet. Çok yaygın bir endişe bu.
İşte bugün tam da senin bize ilettiğin bu yapay zeka çağında meslek seçimine odaklanan kaynakları, notları, analizleri bir masaya yatıralım diyoruz.
Harika.
Amacımız ne? Bu belgelerdeki öngörüler ışığında, yani önümüzdeki dönemde hangi yollara odaklanmak mantıklı olabilir, bunu biraz netleştirmek. Hadi o zaman konuya girelim.
Evet, yani incelediğimiz bu materyallerde aslında ortak bir nokta var. Ee, korkudan çok adaptasyon gerekliliği vurgulanıyor.
Adaptasyon, evet.
Yapay zekanın yetenekleri müthiş bir hızla artıyor, bu doğru. Ama belgelerde altı çizilen temel bir gerçek de var. İnsana özgü bazı em, kritik yeteneklerin yerini hala dolduramıyor.
Hmm. Ne gibi mesela?
Özellikle üç tanesi sürekli karşımıza çıkıyor. Birincisi özgün fikirler üretebilme, yani yaratıcılık.
Tamam.
İkincisi başkalarının duygularını anlama, onlara yanıt verebilme, yani duygusal zeka.
Çok önemli.
Ve üçüncüsü de bilgiyi sorgulayıp değerlendirebilme, yani eleştirel düşünme. Hatta bir analiz vardı hatırlarsın, yapay zeka veri analizinde belki insanı hızla geçiyor.
Evet.
O verinin içindeki etik detayları ya da hani beklenmedik bağlantıları kurmada eleştirel insan bakışının değeri daha da artıyor diyor.
İşte bu nokta gerçekten çok ilginç. Senin sağladığın kaynaklar da tam bu bahsettiğin becerilere dayanan mesleklerin gelecekte daha da parlayacağını söylüyor, değil mi?
Aynen öyle.
Hmm. E, e şimdi yapay zekanın hızlı gelişmesi durumuyla bu becerilere sahip olanlar gelecekte daha da kolay ve anlamlı işler yapacaklar mı acaba?
Evet ama bu çok değişken şeyler bizim terminolojimiz. Bu alanda bilim kişileri tarafından önerilen otuz yeni meslek var. Bu ne anlama geliyor? Bu becerilere sahip olmak daha da bollaşacak ve herkes için daha da kabul ediliyor olacak demek.
Ya bu alanda şu an çok fazla insan alay yapıyor. Ama kıymetini bilenler bu alanın geleceğine bakarak doğru zamanda doğru kararları alacaklar diyebilirim. Mesela bir makalede şey diyordu, e, derin empati ve insan ilişkileri yönetimi isteyen terapistlik, danışmanlık gibi alanlar. Bunlar öne çıkacak.
Kesinlikle.
Ya da tabii yapay zekanın kendisini tasarlayanlar, onu eğitenler, denetleyenler, mühendisler, veri bilimciler.
Hı hı. Teknik tarafı yani.
Tabii bir de şey var, yapay zekanın kolay kolay üretemeyeceği o özgün estetiği, o mesajı ortaya koyanlar, sanatçılar, stratejik iletişim uzmanları.
Yaratıcılar.
Aynen. Hatta ilginç bir not vardı, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, özellikle yaşlı bakımı gibi Birebir insani temasın, o sıcaklığın kritik olduğu sağlık hizmetlerinde insan ihtiyacı azalmayacak, tam tersine artacak deniyordu.
Evet. Burada büyüleyici olan şey bu rollerin demin saydığımız temel insani becerilerle ne kadar iç içe olduğu aslında.
Doğru.
Kaynakların bize söylediği çok net bir şey var. Artık odak noktası sadece diploma, ünvan filan değil, daha çok somut olarak neyi başarabildiğin, yani hangi becerilere sahip olduğun.
Anladım. Beceri odaklılık.
Aynen. Sürekli öğrenme ve değişime ayak uydurma artık şey değil, hani lüks değil, bir zorunluluk. Materyallerde hem teknik yetenekler, kodlama, veri okuryazarlığı gibi hem de sosyal ve bilişsel beceriler, iletişim, problem çözme, takım olarak çalışabilme gibi bunların giderek daha fazla önem kazanacağı belirtiliyor.
Hı hı. Yani teknolojiye rağmen değil, teknolojiyle birlikte bir şeyler yapmak.
Tam olarak bu. Kilit nokta bu. Hatta bir kaynakta şey benzetmesi vardı. Yapay zekayı rakip gibi değil de yeteneklerini artıran bir tür süper stajyer ya da ne bileyim yardımcı pilot gibi gören profesyonellerin daha avantajlı olacağı söyleniyor.
Anlıyorum. Adaptasyon ve beceri geliştirme çok kritik. Fakat e, paylaştığın notlardan birinde bir noktaya daha dikkat çekiliyordu sanki. Bu geçiş herkes için o kadar kolay olmayabilir, değil mi? Özellikle mevcut iş gücünün yeniden beceri kazanımı, hani o reskilling dedikleri şey, orada zorluklar var.
Evet, evet.
Yani herkese hadi kodlama öğrenin demek ne kadar gerçekçi bir çözüm sunuyor ki?
Çok haklı bir soru bu. Kaynaklar da bu zorluğun farkında zaten. Yani çözümün tek bir formülü yok. Herkese aynı reçeteyi sunmak işe yaramıyor.
Hı hı. Evet, teknoloji okuryazarlığı önemli ama herkesin uzman yazılımcı olması gerekmiyor tabii ki. Asıl vurgu şu, kendi alanında, kendi işinde yapay zekayı nasıl bir araç olarak kullanabileceğini öğrenmek ve tabii insanı değerli kılan o özgün becerilere yatırım yapmak.
Örnek verebilir misin? Tabii. Mesela bir öğretmenin yapay zekayı kişiselleştirilmiş öğrenme planları oluşturmak için kullanması veya bir pazarlamacının yapay zeka analizlerini kullanarak daha yaratıcı, daha etkili kampanyalar geliştirmesi gibi.
Anladım. Mevcut işine entegre etmek yani.
Aynen öyle. Mesele, teknolojiyi kendi iş akışına dahil edip kendi insani katma değerini artırmak. Kaynaklar şunu da vurguluyor ama, bu süreçte şirketlerin ve eğitim kurumlarının da çalışanlara destek olması şart. Bu dönüşüm tek başına olmaz.
Peki, o zaman tüm bu analizler ışığında senin için çıkarılacak ana mesaj ne olur?
Yani okuduğumuz bu materyaller sanki şunu diyor, yapay zekanın getirdiği değişimden e, korkmak yerine onun henüz dolduramadığı ve muhtemelen uzun bir sürede dolduramayacağı alanlara odaklanmak lazım.
Kesinlikle.
Yani yaratıcılığını, empati kurma yeteneğini, olaylara farklı açılardan bakabilme, sorgulama becerini, bunları beslemelisin. Belgelerde sürekli tekrarlanan bir diğer tema da merakını canlı tutmak ve öğrenmeyi hiç bırakmamak.
Hı hı. Ömür boyu öğrenme.
Evet, tıpkı zamanında buhar makinesi ya da internet gibi yapay zekada doğru kullanıldığında yeni kapılar açacak bir araç aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Geleceği pasifçe beklemek yerine onu şekillendirme gücü hala bizim elimizde. Yani incelediğimiz kaynakların işaret ettiği gibi amaç sadece bu yeni düzende bir şekilde ayakta kalmak değil.
Değil, evet.
Asıl mesele anlamlı bir değer yaratmak. Şöyle bir düşünmeye davet ediyor aslında bu materyaller seni. Yapay zeka giderek daha fazla rutin, öngörülebilir işi devralırken senin masaya getireceğin o eşsiz, o insani katkı ne olacak?
Hmm, güzel soru.
Hangi özgün yeteneğinle, hangi tutkunla veya hangi farklı bakış açınla bir fark yaratacaksın? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde biraz kafa yorması gereken en temel soru.